Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ın ikinci bölümünü çekiyorum arkadaşlar. Çift hesaplaşma gireceğiz arkadaşlar. Bu arada kanalıma abone olmayı ve videolarıma like atmayı unutmayın arkadaşlar. Şey yapacağım arkadaşlar, çoğunlukla zaten kupa kasıyoruz. Bir de arkadaşlar çekilişimiz olacak. Şimdi ondan da size bahsedelim hemen. Arkadaşlar 50 abone olunca arkadaşlar, bir de 100 abone olunca çok güzel bir çekiliş olacak arkadaşlar. Yani en az kupa 8000 7000 kupalık hesaplar vereceğim arkadaşlar size. O hesapları da şu an kasıyorum zaten. O hesaplarına kasma videosunu size atarım. Atlar biraz değişik ama at değiştirme kartı alabilirsem arkadaşlar. Ya da ücretsizse at değiştirme kartı diyorum arkadaşlar. Yani ücretsizse bilmiyorum, ücretsiz mi ücretsiz değil mi. Onu işte ona bakarız arkadaşlar. Siz de oynarsınız yani hesaplarla. Güzel hesaplar vereceğim. Bu ara arkadaşlar Pro Gaming'in kanalında şey var. Güzel bir çekiliş var arkadaşlar. O çekilişe de katılmayı unutmayınız. Kanal linkini aşağı bırakırım arkadaşlar. Siz oradan bakarsınız çekilişe. Evet, zaten birinci olduk arkadaşlar. Çok güzel bir birincilik geldi. Hemen bir yer daha atalım arkadaşlar. Böyle yani benim ana hesabımdan kasıyorum. Arkadaşlar Erap 1907'ymiş arkadaşımızın adı da. Arkadaşlar hangi içerikte videolar yapmamızı istiyorsanız yorumlara bekliyoruz arkadaşlar. O videonun içeriğini yapalım yani. Öyle kupa kasmakla yani birinci videoyu ikinci şeyi çekemeyiz arkadaşlar yani. Sadece öyle kupa kasmakla çekilmez bence. Spike'ı sessiz ve derinden bir alalım. Gel abisi. Orada bir Rico var arkadaşlar. Çok tehlikeli. Ya onu nasıl oraya sıkıyor arkadaşlar? Ben çoğunlukla oto sıkıyorum bari, onu da söyleyeyim. Rico öldün. Öldün, çık. Öldür onu Barley, öldür onu. Hah, öldü. Ölmesi de iyi oldu zaten. Ölme zamanı yaklaşmıştı. Ben de erken canını aldım. Hemen şuradan görünmez bir şekilde şuraya gidelim.
Hemen şunları şöyle öldürelim hemen. Şunu ben alayım da onları bir öldüreyim. Gelin beyler. Adam kendini salıyor zaten direkt. Beni gören salıyor kendini. Aa kaç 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 kaç. O Leon sağdan soldan gelebilir. Bana geliyor olmalıdır şu an. Şunları hemen enerjileri almam lazım. Alıp da o Leon'u öldürmeye çalışacağım. Adam zaten kendini salıyor. Bari kill alalım. Evet arkadaşlar, gene güzel bir win geldi arkadaşlar. Video 10 dakika olmasını istiyorum arkadaşlar. Yani bayağı el atacağız bugün. Görüyorsunuz arkadaşlar, zaten altın şey veriyor, altın da veriyor artık. Neydi o etkinliğin adı? Unuttum o etkinliğin adını ama başladım. Oo, Shelly'e bak. Shelly sabah sabah yürek yemiş. Aa, nasıl öldüremedim ben onu? Ya arkadaşlar şu Nani'yi çok seviyorum ya. Ama hiç oynayamıyorum onunla çünkü Nani ile çıkartamadım hesap yani. Oradan hemen şunu alalım. Ay ultiyi bastım, kullanamadım. İnternet yoktu. Nasıl ölmezsin? Ölmen lazım ama. Ya. Kaç Rosa kaç. Oynamayı da bilmiyorum Rosa. Çık oyunu sil. Oyna yazık. Abi o Daryl ha. Rosa niye dalıyorsun? Ha. Geldim, aferin Rosa. Dal böyle devam et. Şu hemen ultiyi bir basalım. Hemen şunu da öldürelim arkadaşlar. Yani Leon'la olduğu için arkadaşlar Leon'u öldürmek kolay oluyor. Hızlı hızlı sıktığı için. Ya abi zaten sen güçlüsün. Niye onu verdiler biz sana? Ha, Rosa, onun şeyi var. Rosa vur. Aferin. Arkadaşlar zaten artı 9-9 diyoruz arkadaşlar yani. Hep birinci oluyoruz. Şuradan hemen şu kutuyu alabilirsem. Sonra şuradaki kutuyu da alayım.
Gel Shelly. Ay tek yiyebilirim şu an. Elleme onu, elleme onu Shelly, Shelly elleme. Ya Shelly oynamayı bilmiyorum. Pusutu kuracaktık. Geldikleri zaman çok güzel bir şekilde alacaktık. Arkadaşlar Shelly'yi tanımadığım için yani ona öyle diyemiyorum. Nasıl iki tane çıktı ya bundan? Rico bana karışma, ölürsün yani. 10.000 canım var arkadaşlar. Yani şeyle bir de Leon olduğu için 10.000 can az değil yani arkadaşlar. Frank kadarım işte arkadaşlar, size öyle söyleyeyim. Max seviye Frank kadarım. Ama Frank'ten avantajlıyım. Hayır Rico öldüremezsin beni. Shelly dalarsa ben de dalarım. Her zaman. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve videolarıma like atmayı unutmayın. Daha video devam ediyor. Video bitmedi. Şuradan hemen şu kutuyu alalım. Bul vereceksin o kutuyu bana. Bu sen ne ara iki yük oldun? He, onun arkadaşı var arkadaşlar. Takım arkadaşıyla hemen iki yük olmuş. Ben Bull'a tek dalamam yani. Bull arkadaşlar içimden geçer benim. Ama Shelly sen dal. Ben hemen arkandan onu öldürebilirim. Shelly sen oradan, ben buradan. Shelly vur ona. Adamsın Shelly. Hemen hesaplaşma oldu arkadaşlar. Zaten iki kişi kaldı. Crow onu sana vermem ben. Verdim ama geri almasını bilirim. Of, 7 yükü mü var? Her an yanımda Leon çıkabilir. Çıktı da. Leon bana işlemez arkadaşlar. Daha Leon'un şeyi de yok. Enerjisi. Bizim adam öldü. O öldürmüş. Çok iyi.
Arkadaşlar şu görevi de tamamlasak mı? Kurt düşman yok et. Tamam, onu da tamamlayalım arkadaşlar. Aa, lobiye mi çıkmışım? Arkadaşlar burada sizin için biriktirdiğim kutularım da var. Onları da açacağız. Benim düşman yok etmem lazım Daryl. Sen elleme. Keşke dostluk maçındakiler yaptıklarımı da saysa görev olarak. Tamam, bir düşman yok ettik. Bir düşman daha. Ya nasıl öldürdün? Beni öldüremezsin de. Leon git başımdan bak. Lan oğlum. Piper da yakından çok bir iş yapamadığı için. Yani çok da bir şey olmaz ona. Ama ben burada başka bir Leon dövüşüyorum. Gir oradan Daryl. Gir Daryl. Aferin. Şimdi sen bizden güçsüzsün tabii ki. Öldün çık. Tamam birine. Aha. Kilimi çaldı Daryl. Bildiğin kilimi çaldı. Ya ben de onun kilini çalamadım. Arkadaşlar 3 düşman yok edeceğiz zaten. Şu görev yapıp da kapatmak istiyorum. Videoyu öyle kapatmayayım diyorum. Daryl onu al sen. Ben de şuradan şunu alayım. Jacky uzaktan hiçbir şey yapamıyor arkadaşlar. Yakın karakteri o da, nasıl diyeyim ben size. Bull'a biraz benziyor yani. Jacky gel. Evet, Jacky'yi hemen alabiliyoruz arkadaşlar. Öldürme abi, öldürme. Şöyle kaç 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 ya. Öldür onu, öldür onu. Adamsın, adamsın Daryl. Shelly hemen dal mı Daryl? Bull da Shelly'nin arkadaşı olması lazım. Dal, dal, dal. Daryl dalsana onlara.
Ay ben kaçıyorum, sen onu al. Senin olsun, istemiyorum. Hayır, hayır. Daryl gel. Biç onu. Aferin Daryl. Ya şu şeyli var ya arkadaşlar. Çok sağlam vuruyor uzaktan. Buradan daha uzak vurabildiği için hemen öldürebiliyor yani bizi. Vur onu Daryl. Vur, vur. Ya arkadaşlar canım azdı zaten, ölecektik. Onları zaten kazanacağımızı çok sanmıyordum. Ya görevi nasıl tamamlayamadık ya? Ya ben arkadaşlar iki kişi öldürene kadar çıkmam. Video bayağı uzun olacak arkadaşlar bu video. Arkadaşlar çeşitli çeşitli videolar gelebilir yani. Yani istediğiniz videoyu açıklama kısmına yazın. İlla Brawl Stars olacak diye bir şey olmuyor arkadaşlar. Yani hepsini yapabilirim. Hangi oyun, hangi şeyi istiyorsanız. Hemen uzaktan nasıl öldürmeye çalışıyorum Ems? Ya yakından. Ya abi benim kile ihtiyacım var. Bunları hemen. Tamam arkadaşlar, zaten 2 kilomumuzu aldık. Bir de böyle ikinci ya da üçüncü olmamız lazım. Çünkü şey. Ya nasıl öldürün Daryl uç. Ya Daryl nasıl böyle oynuyorsun ya? Daha demin çok güzel oynuyordun. Şimdi oynamaya mı unuttun? Ne oldu sana? Kaçıyor tabii ki. O seviyor. Şeyi de var. Şunları hemen öldürebilirsek. Tamam, o öldü zaten. Arkadaşlar 6 artı aldık gene. Tamam, zaten kendini salmam lazım. Daryl öldür onu. Bu kadar da arkadaşlar videomuz zaten. Şuradan görevi de tamamladık videomuzda. Görev tamamlama videosu da çekebiliriz arkadaşlar. Burada kutularımız birikiyor gördüğünüz gibi. Böyle bayağı böyle geldim. 37-36'ya geldiğim zaman açarım arkadaşlar. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.